Pencereden baktığım zaman aşağıda bir ilkokul vardı. Bütün çocuklar beni bekliyorlardı pencereden bakmamı. Böyle bu arada da çocukların arasına karışmış ebeveynler veyahut yoldan gelip geçenler, herkes benim pencereme bakardı. Ben bakar bakmaz bütün millet ne kadar o benim o kelimeler varsa yeşi, yeşi, abidik gubidik bilmem ne falan beni sersem tabağa çeviriyorlardı. O zamanlar işte Asfalt Rıza'yı sen çekmiştin. Ben de işte Adanalı Tayfur falan derken bana şey çektirdiler. Helal Adanalı Celal diye. Evet. Evet. Şimdi filmi çektik. Film kendine göre o devirde iş yapıyor. Bir gün dedi ki bana, Allah rahmet eylesin, e, benim sekreterimdi. E, neydi kızın ismi? E, filmlerde de oynardı. Şimdi unuttum birdenbire, kafam artık yerinde değil. Ya Öztürk dedi, bir adam dedi, iri yarı bir adam seni bekliyor, boyuna geliyor seni soruyor dedi. <laughs> Allah Allah, peki nasıl oluyor falan. Bir gün dedi, yan tarafımda plak şirketiydi. Adam orada oturuyor, bir adam üstünde bir koca bir gocuk gibi bir palto, bıyıklar böyle. Buyurun dedim, beni arıyormuşsunuz. Merhaba dedim. Kardeş Öztürk dedi. Buyur dedim. O adam oturdu. <laughs> Tekrar kalktı. Böyle yaptı bana. Adanalı Celal. Hoş geldin. Kardeşim dedi, namımızı dedi, alıyorum, kullanıyorum, paraları cebe indiriyorsun dedi, biz buralarda dolaşıyoruz dedi. <laughs> Dolaşıyor dedi. Ya kardeşim dedim, şimdi dedim yani Adana'da dedim, sekiz bin beş yüz Celal varsa dedim, hepsini <laughs> ben şimdi yapayım dedim ya. E bizi dedi kollaman lazım dedi, hiç unutmuyorum. E, o Adanalı Celal'i e, benim biraz arkadaşlarım tabii orada çalışanlar filan falan. E, gereken muameleyle <laughs> aşağı indirdik arkadaşın Celal.